Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Alper ve Fırat izleyicilerimize, yani sizi ne kadar tanıyor isimli bir yarışma yapacağız. Ve elimde sorular var.
Ya bak Alper bunlarda başarılı geliyordu.
İyi. Evet, bence de iyi.
Bence iyi yani.
İyiyim. Bu konuda
Ama bence de iyi.
Hani bir laf vardır ya, yiğidi öldür hakkını yeme.
yani şey mütevazı olamayacağım.
Gerçekten kardeşim hakkını yemem.
Evet.
Çok e, başarılı gidiyor bu konuda.
Teşekkür ederim.
Bence de gayet, bence de gayet iyisin.
Öldürmedi.
Arkadaşlar şu an e, elimde sorular var. Instagram'da anket yapacağız.
Tamam.
Daha sonra siz de anketin cevaplarını tahmin etmeye çalışacaksınız. Kim daha yakınsa o soruyu o kazanacak.
Tamam.
Diğer kişi de ceza çarkını çevirecek.
Aynen.
Okeydir.
Aynen biliyoruz.
Gel.
Başlayalım efendim.
Okeydir. Başlayalım. Ben kendime güveniyorum.
Süper. Çok güzel.
Ben, ben, ben geliştirdim kendimi. Hep hepsini stoklu, hepsini stokluyorum.
Araştırma yapmış değil mi?
Şimdi o zaman ilk sorumuz yine her zamanki gibi e, asansörde hiç gizlice osurdun mu?
Hı.
Sorusuna izleyicilerimiz ne cevap vermiştir? Ne diyorsunuz? İstiyorsanız biraz düşünün. İlk sorumuza başlayalım. Arkadaşlar şu anda bir yarışmadayız. Sizin ne kadar tanıdığınızı ölçmeye çalışıyoruz. İki arkadaşımızın. İlk sorumuz, hiç asansörde osurdun mu? Bugüne kadar. Lütfen cevabınızı doğru söyleyin
Doğruyu söyleyin ama.
Evet.
ki biz de bilelim. Bekliyoruz. Cevaplarınızı alabilir miyiz? Kimden başlayalım?
Alper başlayabilir, benim için fark etmez.
Alper.
Tamam, iyi hadi ben başlayayım. Ben eee, çok kararsız olduğum için bir o yana gidiyorum bir o yana, yüzde elli diyeceğim ben.
Evet. yüzde elli diyorsun.
Evet.
Tamam. Sen ne diyorsun?
Ee, ben de yüzde elli beş osurmuşlardır diyorum.
yüzde elli beş evet diyorsun.
Evet.
Sen şimdi bizim takipçilerimize bir saniye, bir saniye.
Bir dakika, otuz saniye oldu henüz.
Doğru mu duyduk? Sen bizim takipçilerimize alenen.
<laughs>
<laughs>
otuz saniye olmuş. O yüzden bir, bir dakika bekleyeceğiz. Biraz zaman süre verelim arkadaşlarımıza.
Evet.
Hemen geri geleceğiz. Bir arkadaşımız tam bildi. Tam cuk oturdu.
Bu kadar mutlu olduğuna göre muhtemelen benim olmam.
<laughs>
Ama bak yüzde elli beş ile arkadaşlarımız yüzde elli beş evet demişler.
Vay arkadaş.
Bak bu tarz yerlenme, yerlendirme soruları Fırat Sobutay sorusu ya.
Vallahi niye yani osuruk kralı yani niye böyle oluyor?
Yani
<laughs>
Ben de anlamadım ya. Ben de anlamadım.
Hani cuk diyebildi ya böyle şey.
şey yapalım bir. Sen bir döndürmek ister misin?
Evet evet hadi.
Yani ister ama mecburum sanırım format.
Haydi buyursunlar.
Bir yumruğunu alırım be Alper'im.
Haydi be.
Bir yumruğunu alırım. Bir şenlenir buralar.
Haydi be.
Bir şey söyleyeceğim. Yum yumruk da hızlı vurma Fırat.
Haydi be.
Yumruk gelirse ceza yok da o ya.
Bir yumruğu alırım.
Ceza yok. Vallahi ceza yok da. Vallahi ceza yok da be. Vallahi be. Allah'ım büyüksün. Ne oldu? Ha?
Hakkaniyet varsa.
Ya Melih.
Ah ya bırak.
Hak, hakkaniyet
Yetti artık bunlar ya.
Bırak bırak bırak.
varsa. Hak, hakkaniyet varsa geri
Şanslı işte ya.
Ya bırak ne şansı ya.
gelecek.
Gel.
Devam edelim mi?
Gel.
Bak ikinci soruda güzel.
Hı.
O senle başlayacağız zaten. İstiyorsanız biraz düşünün.
Evet.
İzlemeden dislike attığı videolar oluyor mu? Bir tek bize değil. Yani bütün genelde YouTube'da İzlemeden dislike attığı videolar oluyor mu hayatta?
Genelde.
Ben bunu sorarken siz bir düşünün.
Tamam, biz de düşünelim.
Arkadaşlar dürüst cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Diğer soru, izlemeden dislike attığınız videolar oluyor mu? Bir tek bize değil yani bütün YouTube'da herhangi bir kanala izlemeden dislike attığınız oluyor mu?
Oluyor mu?
Bekliyoruz cevabınızı. Evet, paylaşıyorum.
Evet.
YouTube'da bir videoyu izlemeden dislike attığınız oluyor mu dedim arkadaşlar.
Ben ben başlıyordum değil mi?
Hayır, demin sen başladın. Demin sen başladın.
Şimdi şöyle
Yo, o başladı.
Hayır, demin ben başladım.
Alper, ee,
Sen başladın. Demin sen...
Ya.
Tamam.
şöyle bir şey var.
Kafa gitti.
Evet.
Ee, ben bazen YouTube'daki yorumları okuyorum arkadaşlarım videoların altında.
Evet.
İzlemeden beğendim diyor mesela. Hani izlemeden beğenenler falan oluyor.
Hmm.
E izle izlemeden beğenen oluyorsa izlemeden dislike de oluyor muhtemelen.
Hı hı.
Ama şimdi buradaki arkadaşlar bence yüzde elli yedisi yüzde elli yedisi izlemeden atıyorum demiştir.
elli yedi. Evet. İzlemeden dislike atıyorum. Evet yani yüzde elli yedi evet.
Evet. Evet.
yüzde elli yedi evet dedi Fırat. Sen ne diyorsun Fırat, Alper?
Sen kafayı...
Fırat?
Ee, vallahi ben e, hayır diyorum Ersan'cığım. Yani. <laughs>
yüzde elli yedi kaç?
<laughs>
Kaç? Yüzde kaç?
Yok, hayır.
ee, ben, ya, o evet diyor, ben hayır diyorum yani.
Ha, evet hayır diyorsun zaten.
Öyle söyleyeyim, aynen.
Direkt evet hayır dediniz.
Ha, evet, yüzde çıkmış oldu aslında.
O zaman yüzde işin içinden çıktı.
Aynen, aynen.
Biraz daha bekleyelim mi?
Bekleyelim.
Bekleyelim.
Tamam. Bir, bir dakika daha bekleyelim ki daha güzel bir sonuç çıksın.
Tamam. Tamam.
Evet, cevabımız ortaya çıktı.
Kıl payıyla.
Sonuçlar yüzde elli iki ile Alper kazandı. yüzde elli demiştin. yüzde elli iki çıktı.
Hayır, yüzde elli de dememiştim. Hayır demiştim.
Ya hayır demişti, ben de
Ama
Ama evet.
evet.
yani evet doğru.
Yani evet. Evet, evet.
Yüzdelik e, kısmında yakındı birbirine cevaplar.
O zaman ne yapsak?
Evet.
Çeviriyoruz.
Çevirelim tekrar. Hadi bakalım.
İzlemeden niye dislike atıyorsunuz ya?
Hadi bakalım. Atmıyorlarmış oğlum işte.
İşte yüzde kırk sekize söylüyorum. kırk sekize söylüyorum.
O bana gelmeyecekti.
Oo, yumruk atma gelmiş heyecanla. Şey yapamadım. Fark edemedim.
O bana değil, buna gelecekti.
Ay.
Alper. Yani yarışmanın başındayız.
Ay.
Ben bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra buraya şey mi koysak? Ee, böyle halterciler halter kaldırmadan önce beyaz bir tozla böyle şey yapıyorlar
Ha, değil mi?
Ha.
ya.
Aynen.
Ha? Ondan yapsak bence güzel olur gibi.
Ona doğru gidiyor zaten.
Evet, güzel olabilir.
Ona doğru gidecek.
Bak çok e, şimdi bana da çıkma şansı var. Yani daha fazla şans.
Sen tanıyorsun ama. Bu senin iyi olduğun bir konu, öyle düşün.
Evet, doğru diyorsun.
Bir de bu, bu kazanla gözlerin rengi ortaya çıkmış.
Teşekkür ederim. <laughs> Tam yumruk atarken söylenecek bir şey.
<laughs> Ah! Yok be, yok yok.
Ya insaflıydı.
Yok be, yok.
İnsaflıydı, insaflı.
Yok be, yok be.
Kemik oturdu, ne yok be ya?
Ya bir böyle bir, bir
Benim canımı sen sen
Yok
kemik.
benden daha mı bileceksin ya?
be.
Ya bir şey
Yok
Aa.
hissettim buralarda.
be.
Gerçekten bir ses mes çıktı.
Yok be.
Melih'e vursan aynısını.
Yok be.
beş sa beş sa.
Hasta hasta.
Yok be.
Don ne kıl oldun, yok be yok be. Ay tutuldum ha.
Yok be. Evet. Ge- geçeyim üçüncü soruya Fırat.
Çok kötü ağrıdı.
Yok o kadar şey yapma oğlum.
Kemiğe oturdu abicim, şuraya kemiğe oturdu
Yok be.
E, e, ama yani evet çok hızlı değildi ama oturdu bir
adamın.
Yok be.
üzüldüm ya.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Geçeyim üçüncü soruya.
Sinir bozucu tam ya.
Tamam. Geçiyorum üçüncü soruya bak.
Gel.
Yok be, konuşuyoruz. <laughs>
<laughs> Bak. Üçüncü soru şu. Telefonunu hep sessizde mi tutuyorsun?
Hep.
Hep. Mesela ben telefonu hep sessizde tutuyorum.
Evet. Onun için yedi bin defa da ulaşıyor Melih'e.
Yo, ulaşıyorsun. Sen mesela telefonu sessizde mi tutarsın normalde?
Videodayken falan sessizde
Video boş ver, hayatta her zaman.
Hayatta.
yok. Hatta
Sen?
Hayır.
aksine sessiz de olur.
Tamam.
Ver konuş sen de.
Telefonu hep sessizde mi tutuyorsun? Evet, bir sonraki soru. Ben bir söyleyeyim, siz düşünün bu arada.
Zormuş ya.
Arkadaşlar bir sonraki soru. Telefonunuzu hep her zaman sessizde tutanlardan mısınız? Öyle insanlar var. Acaba siz onlardan mısınız? Ee, bunu lütfen doğru cevabınızı bekliyoruz. Evet. Telefonu hep sessizde mi tutuyorsun isminde yazdım arkadaşlara ve senden şu an bekliyorum artık.
Evet, yazdım. Eee, ya bence bu eee, genç nesil tutuyor.
Ne diyor demişlerdi sence Alper?
Bence bir sessizde daha çoğunlukta. Bence yüzde elli altı sessizde evet.
Hmm.
Ben sessizde tutmuyorum.
Alper'den korkacaksın. Hmm. Hayır.
Hayır diyorum ben.
Direkt evet hayır'a gidiyoruz yani.
Evet,
Tamam, evet hayır diyorum.
Evet hayır.
ben hayır diyorum.
Tamam.
Evet. yüzde kırk dokuzdan evet dediler
Abi bu kadar olur ya.
Bu arada çok gidip geldi sanırım değil mi?
arkadaşlarımız. Evet yani biz hep normal bir beklememiz gereken süre onu bekliyoruz ama o süre gelene kadar hep böyle gitti geldi gitti geldi, çok heyecanlı bekleyiş oldu.
Bayağı yakındı birbirine.
Yani bir şey söyleyeyim mi?
Ee,
Tam ondan önce kadar evet öndeydi falan ama o süre geldiğinde mecbur yapacak
artık
Evet.
bir şey yok.
koydu. yüzde kırk dokuza yüzde elli bir, yani yüzde kırk dokuz bu arkadaşların, bir dakika, yüzde elli biri yüzde kırk dokuzu evet dediler.
Hayır ben çevireceğim. Evet.
Evet dediler.
Doğru.
Yani sen de kaybettin.
Ben aynen.
Kaybetti.
O yüzden sen çeviriyorsun Alper.
Ben şöyle bilerek yaptım ki hani yumruk atmaya falan daha iyi denk gelir diye belki.
Hadi be Alper be.
Vallahi çok hızlı çevireceğim bakalım ne gelirse. Yumruk atma gelirse videoyu kapat.
Bittin. Bak bir bittin.
Hadi.
Joker de olur, Joker de. Joker de olur, Joker de.
Ceza yoktu o. Okey.
Ya bu ne ya?
Okey.
Ya.
Ayıptır söylemesi, ayakkabıyı yeni aldım. Mis gibi kokuyor ya.
Evet. E, bugün ilk defa falan giymiş ayakkabısını harbiden.
Sevmediğimiz.
Yepyeni ayak.
Abi yeni hakkım var.
Vallahi.
Evet kanka, canım sıkıldı ya.
Bir daha mı çevirse abi?
Adam hasetlendi ya.
Bir daha mı çevirse ya?
Oldu canım.
Yok kardeş, şans, adamdaki şans.
Oldu.
Senin, senin ayakla.
Yok öyle bir şey.
Benimkini vereyim istiyorsan, benimki daha kötü.
Abi öyle bir şey yok. Kim kimse o versin ya.
Vallahi.
Yeni ayakkabı koklamak istiyorum gıcır gıcır ya. Şöyle bir kırk dokuz numara tertemiz.
Oy, bu da ama yani.
Oo. Yani bu da tam...
Ama var ya bunu sen ilerleyen aylarda gör abisi.
<laughs> Şimdi bir saniye, yeşil koku çıkmıyor, güzel. Yeşil.
Abicim iyi iyi.
Aa, hiçbir şey yok.
Hiçbir şey yok.
Yani bir inceden Fırat Sobutay kalıntısı yok.
<laughs>
Yani bir mideye dokundu ama okey. Okey okey.
Evet. Üçüncü sorumuz bu şekilde biterken sen ayakkabını toparla sonra gel.
Geldim.
Şimdi ee, Instagram'da paylaştığın fotoğraflara etiket koyuyor musun?
Hmm.
Hashtag mi?
Hashtag etiket.
Hmm.
Ha.
Diyorum.
Hmm. Hmm.
Tekrar teşekkür ederiz herkese cevapları için. Diğer soru şu. Instagram'da fotoğraf paylaşırken etiket yani hashtag koyuyor musun? Ee, hashtagleri kullanıyor musunuz?
Kullanıyor musunuz yani?
Koyuyor musunuz? Kendiniz koyuyor musunuz hashtag?
Evet.
Bu. Bakalım ne gelecek cevap olarak. Instagram'da fotoğraf paylaşırken etiket kullanıyor musun? Yazdım arkadaşlar ve sizden cevap bekliyorum. Kim başlıyordu?
Ben başlayacağım.
Sen başlıyordun. Ne diyorsun?
Ee, yüzde elli altı evet demiştir.
yüzde elli altı evet.
Etiket hashtag koyuyordur.
yüzde elli altı evet.
Um, çok arada kaldım ya. Kullanıyorlardır herhalde ya. Bakayım ben kullanıyor muyum?
Peki yüzde elli altıdan fazla mı az mı?
Ben kullanıyorum mesela. Onlar da kullanıyordur. Yüzde el...
Gözünü kapayınca ne oluyor?
Düşünüyor güya.
Merak.
Güya.
Oh yeah.
Imagination, you know.
Tamam, yüzde elli altı sen evet dedin.
Um,
Evet.
ben yüzde elli yedi evet diyorum.
Sen ne diyorsun güzel kardeş?
Yine Alper'den de yine yani temkinlik.
Hmm. Tamam, bekleyelim biraz. Bir süre bekleyelim bakalım ne olacak.
Pekala.
yüzde elli iki kullanıyormuş.
Nasıl arkadaşlar?
yüzde elli iki evet, yüzde kırk sekiz kullanmıyor.
Bir şey söyleyeceğim. Bak, hayır diyenlerin profiline girsek hashtag vardır bak, sana öyle söylüyorum.
Ya abicim.
Yani biz yemem. Biz yemem.
Ha, belki kullanmıyor abi.
Ya çevir ya Alper çevir.
Kullanıyorlar.
Haydi.
Neyse o gelsin, istemiyorum ne olursa olsun.
Bak. Hakkaniyet varsa.
Ya Melih sen böyle dedikçe hiçbir şey gelmiyor ya.
Ya ne hakkaniyet varsa şey yok işte.
Bak siyah gelsin.
Sana tek diyeceğim bak, yumruğu geçtim, siyahla beyaz gelmesin, joker gelmesin yani.
Siyah gelsin diye.
Sen onu söyle.
Haydi bakalım Alper. Bu motivasyonla yap bakalım.
Hadi. Evet. Yani joker gelmesin.
Haydi bakalım. Haydi bakalım.
Ceza yok da. Hayır, ceza yok da değil.
Ah!
<laughs> Onu bir yumruk atmaya sen bir al. Onu yumruk atmaya sen bir al. Sen de şöyle biraz kenara çekil. <laughs> Gel buraya gel.
Gel gel. Gel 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 gel.
Şimdi bir şey söyleyeceğim bak.
Atmadan rengi kızardı.
Evet.
Bir saniye dur.
Yok çok söyleyeyim bir şey yok, gel buraya.
Gel otur.
Bir saniye. Bir saniye dur.
Tamam, bir şey yok. Gel.
Sen yazsana abi sen.
Bir şey söyleyeceğim.
Yok.
Bak üç tane wasabili fıstık atayım.
İzah etme. Ne? Hayır.
Üç tane.
Sekiz.
Hayır.
İki tane de el kızart.
Hayır.
Sekiz.
Ben yumruk istiyorum ya.
Desen ki kulağımdan içeriye de sokacağım, hepsini ağzıma atacağım, yok.
Bir
Haydi Alper.
O yumruğu yiyeceksin.
saniye.
Tamam.
Bak bir saniye dur.
Alper o yumruğu yiyeceksin.
Bir şekilde anlaşamaz mıyız?
Tabii ben söyle bakalım.
Ee, hani böyle çok yapamazsın diyeceğim bir şey falan yapayım.
Bak mümkünatı yok. Alper.
Ama çok güzel bir soru şu an bak.
Ne bileyim mesela Ersen abi ara şunu söyle falan de mesela.
Burada bence düşün ya. Ay.
Şu an şu an sınırım yok.
Alper dön hadi.
Bu yumruğu yemek istemiyorum.
<laughs> Ama yiyeceksin.
Bak Fırat, geçen haftanınki acısı geçmedi.
Geçti geçti o.
Şişik bak bura.
<laughs> Hayır, o kas.
Kas çalıştığımdan değil o. O şiş.
Kaslar o kaslar.
Haydi.
Ya spor hocam dedi kas yapmışsın dedim, Fırat vurdu. Dur dur. Bak.
Alper.
Bak şu gerilme bak.
Tüm Türkiye bak, tüm YouTube Türkiye ve Mediacraft bunu bekliyor.
Yukarıdan indiriyorsun bak. Bak. Torun çekici gibi oğlum şeyin var. Ee, yumruğun var.
Haydi ya. Oo.
Hayır bak. Ya, lütfen.
Alper.
Hayır.
Lütfen.
Alper vuracağım.
Lütfen.
Kanka vuracağım.
Ya oğlum hadi lan.
Lütfen. Hayır bak o bak dur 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 dur. Güzel bize kork kork korkuyorum.
Ama sen çocuğa vurdun demin.
Alper bak çok dönüyorsun.
Vurdum ama benim bak benim minicik narin ellerim.
Yüzüne gelecek. Yüzüne gelecek.
Bir şey.
Çok dönüyorsun.
Ama ama bak çok hızlı
Vuruyorum. Alper.
Alper hadi ya.
vuruyorsun Fırat. Fırat.
Oh bana gel.
Tamam. Sen elini falan indir çıkar.
Fırat çok hızlı vurma.
Ay.
Hızlı vurmadım. Hiç yalan söyleme.
Ay.
Sadece ittirdim.
Ya yürü git.
Sadece ittirdim.
Kadrajdan fırladım Allahsız.
Sadece ittirdim.
Aa.
Abartıyor arkadaşlar. Gerçekten korktuğu kadar vurmadım.
Yok yok, bunda bir şey yoktu. Bak bak onda bir şey yok. Onda bir şey yok.
Alper yalan söyleme, rengin yerinde.
Ya evet.
Abi bir şey söyleyeceğim, şunu çıkartalım ya.
Tamam, yumruğu çıkartalım bundan sonra.
Lütfen.
Yumruğu çıkartalım.
Valla.
Tamam çıkartalım.
Alper abartma, hiçbir şey olmadı.
Tamam. Son soru zaten.
Gel.
Son soru.
Vay be.
Son soru. Dalga geçiyorum.
Hiç bekle. Ha.
<laughs>
Yalnız bana bakar mısın? Elim nerede?
Şey bir şey söyleyeceğim.
Abi çok acıdı ya.
Tamam son soru gelsin be. Bak son soru çok kolay bir soru aslında. Pizza yerken pizzanın kenarlarını bırakıyor musun bırakmıyor musun? Kendinden düşün mesela.
Ben bırakmam.
Ben, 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 ben kıyas değilim bence bunda. Ben kutu
Sen?
Ben bırakmam.
yiyorum bazen.
Ama sen bırakırsın mesela.
E, yo.
Evet.
Yani pizzasına göre değişir.
Heh.
Pizzasına göre değişir.
Ya şimdi kıtır kıtırsa.
Ama genelde kıtır kıtır açsam hayatta bırakmam. Neyse ben bunu sorayım.
Bu sende miydi Alper?
Bu bende sanırım.
Bu evet.
Son soru değil mi?
Son soru evet.
Ha, çok zor.
Son soru. Son soru. Pizza yerken genelde pizzanın kenarlarını bırakıyor musun yoksa bırakmıyor musun? Ee, bekliyoruz cevabını. Çok teşekkür ederiz bütün cevapların için. Ee, zaten yayınlayacağız bunu. Orada görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Atıyorum.
Buyurun Alper Bey.
Evet paylaştım arkadaşlarla. Sizden cevap bekliyoruz.
Size.
Şimdi öncelikle ben şey diyorum.
Evet.
Bırakmıyorlardır diyorum. Sen de bırakmıyorlar mıdır?
Öyle bir şey yok. Sen cevabını söyle.
Ha, sen söyle.
Fırat söylesin sonra.
Tamam, fark etmiyor ki. Ha.
Hmm.
Bırakmıyorlar mı diyorsun sen?
Evet. Hayır diyorum ben ya.
Tamam.
Ben bırakıyorlardır diyorum.
Ha tamam. Yani evet hayırı hatırlayamıyorum hangisi ama ben
Oo. Tamam sen bir dakika sen kenarlarını bırakıyor musun soru?
ben yiyorlardır diyorum. O da
Sen de bırakıyor diyorsun.
Bırakıyorlardır diyorum.
tamam.
Tamam. O zaman bekleyelim bir süre.
Tamam.
Büyük hezimet yüzde yetmiş ile kaybetti.
Büyük hezimet.
Fırat Sobutay.
Yani
yüzde yetmiş, bu arada cevap şu. yüzde yetmiş
Hayır.
yiyor.
yiyor. Kenarlarını
Yani aynen
Bak ben
bırakmıyor yani.
bırakmıyorlar.
kendi adıma dedim yani. Ben kutuyu yiyorsam kendi içimden muhakeme ediyordum.
Ee, niye o zaman böyle yaptın?
Arkadaşlar da yiyordur muhtemelen dedim. Sonra dedim ki ama Alper'le riske girmek istedim. Yani yakın makın değil, keskin olsun. Ya kaybet ya kaybetme.
Sen bir at bakalım ne olacak Fırat'cığım.
Gel gel.
Bir yumruk atma gelsin de göreyim seni.
Çıkar ayakkabıyı.
Okey.
Çıkar ayakkabıyı.
Mutlu etmedi değil mi seni şu anda bu?
Yani.
Bu ayakkabıyı yeni aldı Alper de. Yani çok olmuyor.
Yok yeni yeni ama yok oldu.
Sen buna koşuya moşuya gittin.
Ben bununla koşuya moşuya çok gittim yani.
Sen buna koşuya gittin.
Ve bu sabah da bayağı bir bu arada koştum.
Yordum o ayakkabıyı.
Evet evet. Masaya koymayaydın iyiydi. Çek çek bir iki fırt çek. Oh.
Gözü yaşardı oğlum herifin. Evet arkadaşlar, bir izleyicilerimize
Şu fizikten. Şu yakışıklılıktan yani.
Ne kadar tanıyoruz adlı yarışmanın sonuna geldik. Yarışma kazananı kim bilmiyorum ama
Evet.
Vallahi her eşit falan.
Alper'in kolu bayağı bir kaybetti bence.
Aynen benim kol kaybetti net.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Görüşürüz.
Hoşçakalın bay bay.